Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftaya başlıyoruz. İki haftadır sizlere ara verdik. Malum yüz yılın en büyük depremini yaşadık. Hala acılarımız devam ediyor. Zaten biteceği de yok. Bu yangın kolay kolay söneceğini zannetmiyorum. Herkes taşın altına elini koyarak önüne bakacak. Türkiye'nin geleceği için yeniden kolları sıvayacağız. Yeniden daha ülkemizin güneydoğusunu tamir etmeye çalışacağız. Evet, bu depremde eşini, dostunu, ailesini, yakınını kaybeden tüm herkese başı sağ olsun diyoruz, geçmiş olsun Türkiye'm diyoruz ama geçmeyeceğini, kolay kolay içimizden atamayacağını çok çok iyi biliyoruz. O yüzden ne desek gereksiz, ne desek kelimeler kifayetsiz, konuşamayacağımız, sözün bittiği yerdeyiz. İki haftadır ben de canım hiç istemedi videolarla uğraşmak. Devamlı gözüm televizyonlarda, ekranlarda, bir elim mendilde. Ağlıya sızlıya bir iki hafta geçirdik ama hayat devam ediyor diyoruz. Nasıl devam ettiğini hepimiz kendimizce biliyoruz zaten. Evet sevgili oğlaklar, Plüton etkisindesiniz hala, kafanız oldukça karışık. Aynı zamanda Satürn Kova burcunda Merkür'le birlikte zaman zaman paranızla ilgili kısıtlamalar, yatırım yapmak istediğiniz ya da paranızı doğru alanlarda kullanmak istediğiniz çabanız var. Para kısıtlanarak geliyor. Harcadığınız yerler çok önemli. Yani yapacağınız çok şey var sevgili oğlaklar. E, bu arada Balık burcunda yeni bir ay doğdu geçtiğimiz haftalarda. Yeni ay Güneş'le birlikte ve Neptün'le birlikte hareket ettiği için iletişim konusunda, yardımlaşma konusunda size bayağı bir destek verdi. Bu arada Lilith gezegeni Aslan Burcu'nda, siz karşıt finans evinizde, orada imkanlarınızı, dedikodulu paralar, karamsar paralar, parayla ilgili sorunlar, ödemelerinizle ilgili yanlış bilgiler, aman çok dikkat edin, aldatılabilirsiniz. Çünkü son günlerde sanal medyada yardımlaşma konusunda yanlış telefon numaraları, yanlış ulaş, ulaş, iletişim numaraları veriyor. Bunlar çoğalabilir, artabilir. Bunlara çok dikkat edelim sevgili oğlaklar. Bu arada Merkür Cuma'dan sonra iletişim evi dediğimiz Balık burcuna geçiyor. Balık burcunda Neptün'le ve aynı zamanda Güneş'le birlikte hareket edeceği için orada bir koşturma, bir eğlenceli durum var. Daha doğrusu yardımlaşma konusunda, maneviyatınızla ilgili konularda biraz daha e, uzun yollar kat edeceksiniz. Venüs Koç burcunda aile evinizde, aile içinde yardımlaşma, yine konuşma, her kafadan olumlu sözlerin çıkması, birbirinizi destekleyici konular da çok hakim.
Ama yine de sessiz olun, dikkatli olun. Kendinizle ilgili aşk, sosyal yaşam evinizde boğa var. Orada bir ay düğümü var. Ay düğümü ile Lilith gezegeni arasında bir kare açı var. Sosyal hayatınızda ve çevrenizde olan ilişkilerinizde sizi kısıtlayıcı, sizi zorlayıcı etki yapıyor. Bazen kendinizi anlaşıl, anlaşıl, anlaşılmadığınızı ve kendinizi anlatmak için daha büyük bir çaba sarf etmeniz gerektiğini de gösteriyor. Ee, aynı zamanda biliyorsunuz çok çalışmanız gerekiyor. Günlük hayatın dedikodularından kaçmak, kurtulmak istiyorsunuz ama maalesef bu kaçma, kurtulma olayları da gündemde değil. Çünkü çevrenizde işbirliği yapmak zorundasınız. İletişiminizi doğru ve dik tutmak zorundasınız sevgili oğlaklar. Evet, bütün bunlar yaparken, dolaşırken evrende enerji akışı devam ediyor. E, karşılıklı ilişkilerinizde e, yeni ayın etkisini hala görüyorsunuz ve yengeçin çünkü yöneticisi yeni ay balıkta oluştuğu için sevdiğiniz insanlarla kuracağınız diyaloglar ve yolculuklar da çok önemli. Bazı insanların yardımlaşma, bazı insanlara gösterdiğiniz çaba e, hedefine ulaşıyor. Siz de bu konuda çok mutlusunuz ve aynı zamanda ailenizle kuracağınız diyaloglarda da çok mutlu olacaksınız. Ama dediğim gibi çok çalışmanız ve iş konusunda büyük bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Bazı insanları da mutlu etmenin çok zor olduğunu bildiğiniz için bu konuya daha büyük bir hassasiyet gösteriyorsunuz. Evet sevgili oğlaklar, başınız sağ olsun. Yakınlarını kaybeden tüm oğlaklarımızı tekrar tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. Geride kalanlara da artık yapabileceğimiz bir şey yok. Yaşamlarında bundan sonra acılarıyla doğru bir şekilde ilerleyecekler. Hepimizin başı sağ olsun.